Herkese selam reisler. Race Driver Grid'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölgedeyiz ve buradaki yarışlara başlayacağız ki ben başlıklarda belirteceğim hangisini oynadığımızı. Dahası var mı? Bunu değiştirebiliyor muyuz? Maalesef. Birinci olmamız gerekiyor. İki tane yarışım varmış.
In Demolition Derby, there are basically no rules.
Pekala gel. Ben hazırım açıkçası. Ne yapıyoruz? Ölüm yarışı gibi bir şey mi?
The winner is the first car to cross the line.
Peki.
By any...
Benim için sıkıntı değil.
In Demolition Derby.
Başlat. Yarış hakkında bir şey verme. Bana bilgi verme. Bunu nasıl oynayacağımı söyle. Herhalde giriş yapmamız lazım ha.
In Demolition Derby, there are basically no rules. The winner is the first car to cross the line.
Pekala anlat bakalım. Türk gücündeyiz. Takımımız bu.
By any means necessary.
Kurduğumuz takım. Lideri de biziz.
Look, if you're going to race, you need a car.
Bu aracı almamızı istiyor bizden. Paramız var mı onu yetecek? Vardır bence. Ha yokmuş. Ebay'dan alabiliyor muyuz?
You can pick up some real bargains on eBay Motors, but be careful of cars which have been in too many terminal crashes.
Eyvallah. Ebay'dan alabiliyormuşuz. Güzel.
If you see a car with a lot of wins, you should consider buying it.
Hızlı ama herhalde.
It's probably successful for a reason.
Yani alabileceğim bir şey varsa şunu alabiliyor muyum? Aldım, güzel. Artık yarışa gidebiliriz. Aracımızı aldık. Bu etkinlik için özel aracımızı aldığımıza göre hadi bakalım. Drift King'i değiliz. Daha yeni başladık. Bunlara ne yapıyoruz adamım? Birinci sırada mıyım ben? Neredeyim? Ne yapıyoruz? Ölüm yarışı gibi bir şey oynayacağız herhalde. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada dikkatli de olalım. Gerilerden sakince takip ediyorum mevzuyu. Beni çok yanlış yerlere yolladın ama öyle bir şey olmayacak. Kevin önde. Kevin'i yakalamaya çalışıyorum. Çok sıkıntılı yerler var be. Bu yerlerde hata yaparsak şöyle dümdüz atlayabilirsek eğer. Harika. Çarpışma şansı da var burada yalnız. Birileriyle. Ya ben çarpışacağım ya o çarpışacak. Birinci sırada Amerikalı Kevin Rockford'ı görüyoruz. Kevin ne haber adamıma? İkimiz de hatasız gidiyoruz şu ana kadar. Ama birimiz mutlaka hata yapacak. Biraz çarpıştık, iteliyoruz, kakalıyoruz, bir şeyler yapıyoruz orada. Huzurunu bozmaya çalıştım, yine gelmiş. Adamım git. Huzurunu bozuyorum, hala arkamdan geliyorsun. Oha! Üstüme atlayan kimdi? Üzerime biri atladı. Ne oldu lan orada? Manyak mısın adam? Psikopat mısın? Ne yapıyorsun lan? Böyle bir şey var mı?
Nerenin kaçıyorsun oğlum sen? Şu an arkamdan Darren'ın geldiğini hissedebiliyorum. Arkamdan geldiğine dair motor sesi duyuyorum ben. Bu hayra alamet değil. Ben burada farkı açmaya çalışayım. Çarpışma şansına karşı Allah kahretmesin Darren. Darren önüme geçti, çarpışma gerçekleşti orada. Biriyle çarpıştım, bir sürücüyle. Hey Allah'ım ya. Hep başıma mı gelecek bunlar? Adım üzgünüm ama kolsuzsun ya. Vallahi kolsuzsun, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hakkımı aldım. Bir daha biriyle çarpışmazsam daha da vermem bu birinciliği. İstediğimi aldım diyebilir miyim? Diyebilirim bence. Birine fark atmışım. Kime attım bilmiyorum. Adamı sabote mi gerçekleşecek? Yok. Güzel. O yerinde kalmış. O devam edemeyecek gibi gözüküyor. Yarışı bırakmış olabilir ya da eğlenmiş olabilir. Eğlenmiş olabiliriz. Benimle çarpıştıktan sonra öyle oldu bilmiyorum da. Birinin parçaları burada. Aman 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 aman, çarpışmak yok. Öyle bir şey yok. Arkamdan biri gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Tamam, güzel. Sakin, çarpışma lütfen. Oh, son anda. Biri orada kalmış abi. O devam edemiyor. Bu belli oldu. Ben hala birinciyim. Birinin de yanında gidiyorum abi. O sabote. Sabote. Ama işe yaramadı o sabote. Arkamdan geliyor. Saboteci. Kral. Ne oldu? Çıldırıyor musun? Çıldırıyorsundur herhalde. 20 puanla şu an liderlik bizde. John en yakın takipçimiz ve onun da takımının 18 puanı mevcut. Biz şu anda John'a odaklanacağız ve ona geçit vermeyeceğiz. Her türlü John'dayız. John adını gördüğünde dalıyorsun reis. Olay bu. Gel. Hadi bakalım. Şimdi ikinci turdayız ve son tur. Burada mükemmel puanlar getirmemiz lazım ki yakın takipçimize güzel farklar atabilelim. Hadi bakalım, burada güzel puanlar toplamamız lazım ve John'a da şans vermemek gerekir. Onu elemeye çalışacağım. Ona kaza yaptıracağım reisler. Çılgınım evet. Adamın biraz sportsmanlık bende yok gibi ya. Bu şeyde Allah! Ne oluyor be? Oğlum ne oluyor? Manyak mısınız oğlum? Ben yapayım dedim, sabote edeyim dedim. Adamlar beni sabote etti ya. Yapmayı da düşündüm bana. Kaza yapıldı. Kaza yapıldı. Çekil lan çekil. Fırsat var geri zekalı. Fırsatı görmüyor musun? Yakalamak için fırsat var, önüme kırıyor ya. Çekilsene önümden. Fırsat var burada, fırsat. Bunu değerlendirmek gerekir. Oo, oo. Çarpışan çarpışana, çarpan çarpana. Ne oldu lan burası böyle? Ey maşallah. Hızlı geliyorlar ve onları çarpıyoruz. Biri daha gitti mi? Gitmedi daha. Peki. Yetişiriz, o önemli değil. Yetişiriz, o önemli değil. Ne de olsa çarpışacaklar. Çarpışanlar var. Birader üzgünüm.
Dengesi bozulanları geçiyoruz şu anda. 5. sıraya kadar gelmeyi başardım ben. Liderleri de yakaladık mı? Allah! Ne oldu lan öyle? Aman sakin adamın sakin. Onun dengesi gitti. Dördüncü müyüm? Henüz değil. Peki. Burada bir tane daha kaza yaşandı. Sakince aralardan sıyrılır mıyım? Sıyrıldım. John hemen arkamızda. John'a çok dikkat etmeliyiz. John bayağı sıkıntılı. John'a puan vermemek lazım. John hala bitmemiş adamım arkamda. John'un arkamda olduğunu görebiliyorum. John önüme geçti. Hayır adamım, böyle bir şey yok. John da elendi. 4 kişi mi kaldık? Aynen. Hadi bakalım 4 kişi. Yavaş yavaş eğleniyorlar. Onda ben bir dikkatini bozdum. Onda işi bitti galiba. Oğlum ne oluyor? Allah! Ne oğlum bana? Nutkum tutuldu ya. Allah! Aha ben de gittim. Neyse kendime geldim. <laughs> Bana şans verdi oyun. Bu şansı değerlendireceğim adım. Bunu gerçekten sana vaat ederim. Arkadaş çekilin yolumdan ya. Bu araç şeyini buradan kaldırın. Ölüsünü arkadaş. Cesedi yoldan kaldırın. Oluyor mu yani böyle şeyler adamım? Ölmemi mi istiyorsunuz? Ne yapayım yani? Allah! John'u görüyorum. John'u görüyorum. Adamlar hala ilerlemeye devam ediyor. Ne oluyor lan? Hala bir şansım var mıdır? Bence vardır. Allah. Ceset hala burada mı? Burada. Bu ceset hala gitmemiş. Çarpabilirler buna. Ben çarptıysam, ben takla attıysam onlar da çarpıp takla atabilir. 3. sırada bitirdim. Yani yapacak bir şey yok. Başımıza bir sürü şey geldi. Bir sürü şey başımıza geldi. 16 puan aldık. Bizim rakibimiz ne almış? O 3 puan almış. Ve durum ne oluyor? Biz kazanıyor muyuz? 36 puan, 36 puanla kazanıyoruz. Yes. Kazandık. İlk yarışı kazanmamız bizim için önemliydi. Ama takım sıralamasında 36. sıradayız ya. Olmadı bu. Olmadı bu ya.
Your reputation here will increase quicker if you try a new event.
İstediğimizi yaptık mı bilmiyorum ama devam edelim.
We made it to 100,000.
Eyvallah.
Keep it up.
Bir tane daha şey açıldı.
Don't you think we should start signing new sponsors?
Devam edelim.
24 Hours of Le Mans is a 24-hour race on one of the world's most challenging circuits, the prestigious Circuit de la Sarthe.
Yeni bir şey daha. Bunu oynayacakmışız bir sonraki bölümde.
Cars in the event are divided into four classes, with prizes being awarded for winning their individual class and the race overall.
Vay be. Sıkıntılı bir yer gibi gözüküyor. Burası bol bol kaza yaşanabilecek bir yer.
The race takes place at the end of every season, and winning it is the pinnacle of any driver's career.
Ve bol bol da hız yapabileceğimiz bir yermiş. Eyvallah. Görelim bakalım bir sonraki bölümde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Elemanlar gidecek. James Kent en arkalardaymış. Adamın ne oldu? Manyak mısın? Sabote var, sabote. James ne yapıyorsun adamı sen ya? Bu düşmanlık nereden? Bu düşmanlığın nereden adamım? Ne oldu? Çok mu kızdın? Ben seni gerilerde bırakmadım. Sen gerilerde kalıyorsun oğlum, ben ne yapayım? Bu suçu bana atmayacaksın. Gel buraya. Yeşilli. James Kent'in aracı yeşildi. Arkada bıraktık onu, bayağı kızacak. Adamın biraz da ben yapayım aynısını değil mi yani? Birazcık da biz pislik yapalım. Hepsiz hepsiz olmuyor. Üzgünüm James. Üzgünüm, bunu hak ettin. James Kent'i eledim.